Ee, o zaman başlayalım arkadaşlar. Şimdi bizim edat, bağlaç, ünlem deyince aklımıza gelecek ilk şey arkadaşlar, edat, bağlaç ve ünlemler tek başlarına bir anlam taşımayıp eklendikleri sözcüklerle bir anlam kazanıyorlar ya da eklendikleri eklerle birlikte bir anlam kazanıyorlar. Şimdi tabii ki asıl önemli olan bizim bunları ezberlememiz. Ben hepsini söyleyeceğim size. Hangisi edattır, hangisi bağlaçtır, hangisi ünlemdir. Siz ilk önce ezberleyeceksiniz. Sonrasında da bazı sözcükler hem edat hem bağlaç olarak kullanılabiliyor arkadaşlar. Bir de bunlara e, dikkat çekeceğiz şimdi. E, ilk önce edatlar dediğimizde arkadaşlar e, kullanıldıkları cümlelerde anlam ilgisi kurmaya... Tamam, <laughs> söyleyeceğim. İlk önce edatın bir tanımını yapalım isterseniz arkadaşlar. Oraya edatın ne olduğunu yazın isterseniz. Kullanıldıkları cümlede sözcükler arasında anlam ilgisi kurmaya yarayan, zaten altını çizdim, oradan da bakabilirsiniz. Cümleye göre anlam kazanabilen sözcüklerdir diyoruz arkadaşlar edatlar için. Kullanıldıkları cümlede sözcükler arasında anlam ilgisi kurmaya yarayan, cümleye göre anlam kazanabilen sözcüklerdir diyoruz edatlar için biz. Bunu yazdıysak arkadaşlar bir de şurada not kısmını yazalım. Edatların neler olduğunu söylemiş bize. Onları da yazalım. Ha, o da olur. Evet, o da olur. Zaman kaybetmemiş oluruz. Ancak, beri, başka, dek, doğru, dolayı, değin, gibi, göre, için, itibaren, ile, kadar, karşın, karşı, ötürü, üzere, rağmen, sadece, sanki, yüzünden, yalnız. Bunlar bizim edatlarımız arkadaşlar. Ee, şimdi edatların özelliklerini incelediğimizde edatlar yanında kullandığı sözcük ya da söz grubuna bir takım anlamlar kazandırır demiş arkadaşlar. Mesela biz için edatına baktığımızda yok Tuğsem, işlemedik edat bağlaçları. Ee, için edatına baktığımızda arkadaşlar amaç sonuç, ne, neden sonuç ya da koşul sonuç kurduğunu görüyoruz. Burada da zaten onları vermiş bize. Şimdi onları da işleyeceğiz. Yani sizin bu sayfada bilmeniz gereken şurası. Edatların neler olduğu, bir de edatların tek başlarına bir anlam taşımayıp eklendikleri sözcüklerle anlam kazanmaları. Geçiyorum ikinci sayfaya.
E, edat eklendiği sözcüğe ya da söz grubuna görev kazandırır demiş arkadaşlar. Görev kazandırma durumu şu şekilde oluyor. Eklendikleri sözcükleri sıfat, zarf ya da zamir şekline getirebiliyorlar. Ya da isim çekim eklerini alarak isim göreviyle kullanıyorlar. Mesela gibi az önce biz ne dedik? Edattır dedik. Ama onun gibisini mumla arasam bulamazsın derken burada gibi sözcüğü isim göreviyle kullanılmış. Çekim eki alarak onları da göreceğiz birazdan. Şimdi Türkçe'de sık kullanılan bazı edatları inceleyelim demiş arkadaşlar bize. Gibi her zaman edattır. Gibi her zaman edattır. Çünkü bazıları hem bağlaç hem edat olabiliyor demiştik arkadaşlar. Gibi sıfat fiillerden sonra gelerek zaman bildiren söz öbekleri oluşturur demiş. Sonrasında arkadaşlar eklerden, çekim eklerinden bir tanesini alarak adlaşma durumu olur demiş. Ya da sıfat ya da zarf göreviyle kullanılabilir demiş. Ee, yazmayın isterseniz, siz de arkadaşlarınızla da konuştuk az önce, fotoğrafını çekin. Sonra benim yazdığım yerleri, benim çizdiğim yerleri not alırsınız, daha iyi olur. Daha hızlı ilerlemiş oluruz bu şekilde. Ee, şimdi arkadaşlar mesela senin gibisini görmedim derken arkadaşlar burada nedir? Normalde çekim eklerini alarak adlaşma durumu olmuştur. Ee, sonra arkadaşlar ya internetten oluyor Zeynepciğim maalesef. Çünkü biliyorsunuz çok kullanılıyor şu an internet. Yani herkes internet siteleri üzerinden online ders yaptığı için maalesef bu durumla karşılaşıyoruz. Ee, evet arkadaşlar şimdi her zaman edattır diyoruz ama az önce söyledik ya senin gibisini görmedim derken mesela burada tamlayan eklerinden ya da çekim eklerinden bir tanesini alarak adlaşma durumuna gelmiştir. Ama ayı gibi çocuktu derken mesela benzetme öğesi kurduğu için edattır diyoruz. Ya da senin gibi çalışkan değilim derken yine benzetme, karşılaştırma ilgisi kurduğumuz için arkadaşlar edattır diyoruz. Göreye geldiğimizde arkadaşlar göre de karşılaştırma görevi görüyor. Sonra arkadaşlar uygun ve uygun olarak anlamı kazandırıyor. Bakılırsa, hesaba katılırsa anlamı kazandırılıyor. Ve e, birinin düşüncesice anlamı kazandırıyor. Uygun, elverişli anlamı kazandırıyor. Mesela e, bana göre çok tembel biriydi derken arkadaşlar benim düşünceme göre çok tembel biriydi demek istiyoruz. Ya da bana göre İstanbul Türkiye'nin en güzel şehri derken bence benim düşünceme göre e, en e, en uygun, en evet kaydediyorum bu arada. Sonra izleyebilirsiniz. Pardon arkadaşlar. Heh.
Ee, evet arkadaşlar, bana göre İstanbul Türkiye'nin en güzel şehridir dediğimizde bu benim düşünceme göre anlamı kazandır, kazandırmıştır. Onlara dikkat etmemiz lazım. Göreyi e göre şeklinde kullandığımızda yine edattır diyoruz arkadaşlar. Ee, örnek vermiş zaten burada gözleri yıldızlar gibi parlıyordu derken benzetme anlamında kullanılmıştır arkadaşlar. Burada ee, az önce de dedik ya farklı söz öbekleri oluşturabilir dedik. Fiile soru sorduğumuz için burada zarf görevinde kullanılmıştır arkadaşlar. Çünkü nasıl parlıyordu? Yıldızlar gibi parlıyordu dediğimizde burada zarf görevindedir. Yine cennet gibi bir yerdi burası derken arkadaşlar ne yapmışız? Benzetme ilgisi kurmuşuz. Ama yer isimdir. Nasıl yer dediğimizde cennet gibi yer cevabını alabildiğimiz için burada sıfat görevinde kullanılmıştır diyoruz. Ee, az önce verdiğimiz örnek, daha önce senin gibisini görmedim derken çekim eklerinden bir tanesini aldığı için ne yapmış? İsim görevinde kullanılmıştır diyoruz. Şimdi bir size anlamını sorarlar arkadaşlar, hangi anlamda kullanıldığını, bir de hangi sözcük öbeğini oluşturduğunu sorarlar. Yani isim mi, sıfat mı, zamir mi, zarf mı? Bunları nasıl sorusunu sorarak buluyorsunuz. Diğerlerinde de zaten anlamı bulursunuz. Mesela yıldızlar gibi parlıyordu derken benzetme ilgisi kurduğunu görürsünüz zaten. Ee, şimdi göre edatı ile ilgili örnekler vermiş bize. Birol sana göre daha az çalışıyor derken burada ne yapmış? Karşılaştırma ilgisi kurmuş. Ee, Birol'la seni karşılaştırmış. Bu kitap tam ilkokul öğrencilerine göre derken ilkokul öğrencilerine uygun olduğunu, uygunluk anlamını kazandırmış. Bize Ahmet'e göre bu olayda Hakan da suçlu derken Ahmet'in fikrine göre, Ahmet kanısınca dediğimiz için e, fikrine göre hareket vardır burada. Ona dikkat etmemiz lazım. Anlamlarına bakıyoruz yani her zaman. Gibiyle göreyi anladık mı gençler? Gibiyle göreyi anladık mı? Tamam. Şimdi kadar ve için arkadaşlar. Kadar ve içinde de yine dikkat etmemiz gereken bazı şeyler var. Kadar ve içinde her zaman süper Numan. <laughs> Uygulamalı ders yapıyoruz. Kadar ve içinde her zaman edattır arkadaşlar. Ne durumlarda kullanıldığına bakacağız şimdi. Ee, kadar bazen arkadaşlar benzerlik edatı yerine, yani gibinin yerine kullanılabilir. Yine benzerlik anlamı katar. Sonra eklendiği sözcüğe dek, değin, büyüklüğünde, denli, ölçüsünde ya da derecesinde gibi anlamlar kazandırabilir. Bu, şu, o zamirleriyle birlikte kullanıldığında sıfat ya da zarf, zarf oluşturabilir demiş. Bu onun görevidir arkadaşlar. Anlamı değil. Ona dikkat edin. Ne ile birlikte kullanıldığında soru zarfı ya da soru e, sıfatı oluşturabilir demiş.
Sayılardan sonra geldiğinde de belgisiz sıfat oluşturur demiş. Bunlar görevleridir. Yukarıda söylediğimiz anlamlarıdır. Ee, içine baktığımızda arkadaşlar neden sonuç ya da amaç sonuç cümlelerinde biz hep için edatını kullanıyoruz. Sonra özgü, ait olma anlamı kazandırabilir, karşılığında anlamı kazandırabilir, süre belirtebilir, adına ya da yerine göre kullanılabilir, den dolayı, den ötürü anlamı katabilir. Şimdi örneklerle bakalım biz bunlara. Ee, için sözcüğünün aşağıdaki cümlelerde hangi görevlerde kullanıldığını görelim demiş arkadaşlar. Kadın bir köşeye çekilmiş için için ağlıyordu derken nasıl ağlıyordu diyebildiğimiz için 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 cevabını alıyoruz. Burada o yüzden zarf görevinde kullanılmıştır arkadaşlar. Bu güzel şiirleri senin için yazdım derken ne yapmış burada? Benim amacım ne? Sana beğendirmek. O yüzden amaç sonuç yani edat göreviyle kullanılmıştır. Burada sabahları mutlaka bir bardak süt için derken içmek fiilinden bahsettiği için arkadaşlar burada da fiil göreviyle kullanılmıştır. Yani görevlerinde isim, sıfat, zamir, zarf, edat ya da fiil şeklinde bakıyorken anlamlarında benzerlik mi, amaç sonuç mu, neden sonuç mu o şekilde bakmamız lazım. Şimdi de hangi anlamları kazandırdığını bulalım. İngilizce bilmediğim için o geziye katılamamıştım derken arkadaşlar benim o geziye katılamamamın nedeni ne? İngilizce bilmemem. O yüzden burada neden sonuç anlamı kazandırmıştır diyoruz. Okula gitmediği için son konuları öğrenemedi. Yine son konuları öğrenememesinin nedeni ne? Okula gitmemesi. O yüzden burada da neden sonuç anlamı vardır. Üç gün için bu kadar masraf çok değil mi? Bu kadar masrafı ben niçin yapıyorum? Üç günlük bir süre için. Burada süre anlamı kazandırmıştır arkadaşlar. Çocuklarının rahatı için gece gündüz çalıştı derken gece gündüz çalışmasının nedeni ne arkadaşlar? Çocuklarını rahat ettirmek. O yüzden yine neden sonuçtur diyoruz. Ders bittiği için sınıfta kimse yoktu. Sınıfta kimse olmamasının nedeni ne? Dersin bitmiş olması. Yine neden sonuçtur diyoruz arkadaşlar. Burada amaç sonuca hiç yer vermemiş. Biz örnek verelim. Şöyle deseydi mesela ders çalışmak için kütüphaneye gittim deseydi benim burada kütüphaneye gitmekteki amacım neydi arkadaşlar? Ders çalışmak. Burada amaç mı neden mi var ona dikkat ediyoruz. Anladık mı içini?
Sanırım anladık. Geçiyoruz ile. Şimdi ile de bizim çok dikkat edeceğimiz bir şey var arkadaşlar. İle hem edat hem bağlaç olarak kullanılabilir. Peki ben bunu nasıl ayırt edeceğim? İlenin yerine V getirebiliyorsam arkadaşlar o zaman bağlaç olur. İlenin yerine V getiremiyorsam o zaman edat olur. Mesela arkadaşlar annemle babam tatile gitti dediğimizde annem ve babam tatile gitti diyebiliyor muyuz? Evet diyebiliyoruz. O yüzden oradaki ile bağlaçtır. Annemle geldim dersem eğer bu nedir? Annem ve geldim olmadığı için buradaki ile de edattır arkadaşlar. Anladık mı? Edatla bağlacı nasıl ayırt edeceğimizi? Eğer verin yerine V koyabiliyorsak bağlaç olur, V koyamıyorsak edat olur. Buna kesinlikle dikkat edeceğiz arkadaşlar. Anladık mı? Sıkıntı var mı? Tamam. Mesela burada zaten onu söylemiş arkadaşlar. İle yerine V sözcüğü getirilebiliyorsa bağlaçtır, getirilemiyorsa edattır demiş. Ayşe annesiyle tartıştı derken Ayşe annesi ve tartıştı olmadığı için edattır demiş bize. Ayşe ile annesi tartıştı derken Ayşe ve annesi tartıştı diyebildiğimiz için buradaki de bağlaçtır. Anladık? Şimdi hangisinde edat mı bağlaç mı kullanılmış onu bulalım arkadaşlar. Burgaz'la Heybeli arasında bir ada suyun içinde pusmuş derken Burgaz ve Heybeli arasında diyebiliyor muyum? Evet, Burgaz adayla Heybeli adadan bahsediyorum. Ve diyebildiğimiz için buradaki bağlaçtır arkadaşlar. Gözyaşlarımla örtülü hüznümde bir aydınlık belirdi derken gözyaşlarım ve örtülü hüznümde diyemediğim için buradaki ile edattır. Güneşin akşam hüzünle battığı, e, karşıdaki dağlar yalnız derken güneşin akşam hüzünle battığı gibi yine bir şey söyleyemediğimiz için edattır. İle de dikkat etmemiz gereken bu arkadaşlar. Hem e, bağlaç olabilir hem edat olabilir. Bağlaçsa yerine V koyabiliyoruz, edatsa yerine V koyamıyoruz. Tamam. Şimdi ancak ve yalnız'a geldik arkadaşlar. Ancak ve yalnız da yine hem edat hem bağlaç olarak kullanılabilen sözcüklerdir. Şimdi dikkat etmemiz gereken şey ancak yerine ama fakat koyabiliyorsak bağlaç olur. Bakın burası çok önemli. Ancak yerine sadece, yalnız, bir ya da tek sözcüklerinden bir tanesini koyabiliyorsak o zaman da arkadaşlar edat olur. Burası önemli, anladık mı? Ancak yerine ama fakat koyabiliyorsak bağlaçtır. Sadece yalnız anlamları taşıyorsa o zaman da edattır arkadaşlar.
Alttaki cümlelere bakalım. Size yardım ederim ancak biraz beklemelisiniz derken size yardım ederim ama biraz beklemelisiniz demek istediği için burada bağlaç görevinde kullanılmıştır. Derdini ancak sana anlatabilir derken derdini sadece sana anlatabilir dediği için arkadaşlar buradaki de edat görevinde kullanılmıştır. Bu şekilde ayırt edeceğiz. Ama fakat koyabiliyorsak bağlaç olur. Yalnız, sadece, tek sözcüklerinden bir tanesini koyabiliyorsak o zaman da edat olur arkadaşlar. Anladık mı anca? Yalnıza geçiyorum şimdi. Yalnızda da yine hem edat hem bağlaç olarak kullanılabilen sözcüklerimizden bir tanesi. Yine yalnızın yerine ama fakat koyabiliyorsak bağlaç olur arkadaşlar. Yerine sadece koyabiliyorsak edat olur. Ama yalnızda şöyle bir durum da var. Yalnız hem isim olabilir, hem sıfat olabilir, hem zarf olabilir, hem edat hem bağlaç olabilir. Nasıl ayırt edeceğiz biz bunları arkadaşlar? Ee, bir ismin önüne geliyorsa sıfat olur, fiilin önüne gelebiliyorsa zarf olur. Ama fakat koyabiliyorsak yerine bağlaç olur. Ee, sadece koyabiliyorsak yerine edat olur. Şimdi aşağıda bakalım örneklerde. Ee, bu saray yavrusu gibi evde yalnız oturuyordu derken arkadaşlar oturmak fiildi. Nasıl oturuyordu dersem fiili nitelediği için zarf durumundadır. Romanlarının kahramanlarını yalnız insanlar arasından seçerdi derken nasıl insan, yalnız insan dediğimizde arkadaşlar yine ne olur burası? Ee, sıfat olur. İnsan isimdir çünkü. Kitaptaki şiirler çok güzel. Yalnız biraz uzun derken kitaptaki şiirler çok güzel ama biraz uzun diyebildiğimiz için arkadaşlar bu nedir? Bağlaçtır. Anladık mı? Yalnız ve ancağı. Sanırım anladık, değil mi? Var mı sıkıntı? Tamam. Ezberleyeceğiz arkadaşlar bunları, tamam mı? Unutmak yok. Şimdi e doğru ve karşıya geldiğimizde arkadaşlar doğru sözcüğü yine doğru sözcüğü nasıl çizdim ya? Bir dakika sileyim tekrardan. Hı. Doğru sözcüğü hem isim hem sıfat hem zarf olabilir demiş arkadaşlar. Yine aynı şeye dikkat ediyoruz. Fiilin önüne geliyorsa zarf oluyor, ismin önüne geliyorsa sıfat oluyor. E doğru şeklinde kullanıyorsak o zaman da edat oluyor arkadaşlar. Karşıdaysa arkadaşlar isim sıfat zarf olarak kullanılabiliyor yine aynı şekilde. Çünkü hem ismin hem fiilin e, önüne gelebilir. E karşı şeklinde kullanıyorsak o zaman da edat olur arkadaşlar. Şimdi aşağıdaki cümlelerde bakalım hangisinde edat hangisinde bağlaç olmuş.
Ee, soruların doğru cevaplarını kontrol etti derken cevap isimdir arkadaşlar. Co- doğru cevap dersem bu sefer ne olur? Sıfat olur. Yolun karşısına geçerken dikkat et. Yolun karşısı dersem burada isim göreviyle kullanmış olur. Herkes karşı kaldırımda toplanmıştı derken karşı kaldırım dediğimizde yine ismin önüne geldiği için sıfat olur. Olayı baştan sona kadar doğru anlattı derken anlatmak fiildir. Nasıl anlattı dersem doğru anlattı zarf olur. Tahtaya bir doğru çizmemi istedi derken doğrudan bahsettiği için o zaman da isim olur arkadaşlar. Sanki ve den başkaya geldiğimizde arkadaşlar, sanki benzetme edatı olarak kullanılabilen bir sözcüktür. Gerçekte olmayan şeyleri olmuş gibi var edip anlatıyoruz. Başka sözcüğü de arkadaşlar den başka şeklinde kullanıldığında edat olur. Yine sıfat, zamir ya da zarf görevinde de kullanabiliriz. <coughs> Mesela arkadaşlar başka bir sorunuz var mı derken soru isimdir. Başka soru dediğimizde burada sıfat şeklinde kullanmış oluruz. E, adresi mahalleden birine sorun, başkası bilmez derken burada Ahmet, Mehmet, Ali, Veli diyebiliriz. O yüzden yine zamir görevinde kullanılmıştır arkadaşlar. Bu paketten başka e, iki koli daha kırtasiye malzemesi var derken den başka şeklinde kullanıldığı için burada da edattır. E, biraz daha süremiz var, devam edelim. Yorulursak ara veririz. Evet arkadaşlar, ötürü, dolayı, karşı ve rağmen sözcükleri yine edat olarak kullandığımız sözcüklerdir arkadaşlar. Ee, karşın karşılık sözcüklerinin doğru kullanıp kullanılmadığını bulalım. Şimdi bunlar çok karıştırılan sözcüklerdir. Ona dikkat etmemiz lazım. Bunların karıştırıldığı durumlarda da yine anlatım bozukluğuna yol açmış oluyoruz arkadaşlar. Yardımseverliğine karşılık kendisine bu madalya verildi derken karşılık değil de karşın dememiz lazım. Bu güzel sözlerine karşın biz de ona bir jest yapmak istedik derken de burada tam tersi karşılık demesi lazım arkadaşlar. İkisini karıştırmamamız gerekiyor. Eğer karıştırırsak anlatım bozukluğuna yol açmış oluyoruz. Üzere ve den beri sözcükleri, yine üzere sözcüğü sadece, sadece edat olarak kullanılan sözcüktür arkadaşlar. Den beri şeklinde kullandığımızda da bu yana anlamında kullanmış oluruz ve arkadaşlar e, ne olur? Edat olarak kullanmış oluruz. Üzerenin anlamlarını sormuş bize. Amaç, gaye ya da koşul anlamı kazandırabilir demiş. Yakınlaştırmayı anlatır demiş gibi bu yolda ya da bu biçimde anlamı da katabilir demiş bize. Bakalım şimdi tren istasyona gelmek üzere derken arkadaşlar istasyona yaklaştığını belirtiyor burada. Anlamı odur burada.
Yemeği programda tarif edildiği üzere pişirmiş derken tarif edildiği gibi pişirmiş diyebildiğimiz için yine nedir? Ee, gibi benzerlik anlamında kullanılmıştır. Anlaşmayı imzalamak üzere gitmiş derken burada amacımız anlaşmayı imzalamaktır. Onun için gittiğini belirtiyor. Bir saat sonra getirmek üzere bu kitabı alabilirsin derken süre belirtmiş arkadaşlar. O yüzden ne yapmış? Burada da süre anlamında kullanılmıştır diyebiliriz. Var mı arkadaşlar sıkıntı burada? Edatlarda sıkıntımız var mı? Şimdi diğer köyü açtığımızda burada da bağlaçları göreceğiz. Zaten çoğunu arkadaşlar karşılaştırarak inceledik. Hangisi edattır, hangisi bağlaçtır. Yine bağlaçlarda edatlarla ilgili sorunuz var mı bu arada arkadaşlar? Notları atacağım birazdan size yine ben zaten. Not atacağım. Oradan da çalışabilirsiniz. Tamam, süper. Bağlaçlar yine arkadaşlar edatlar gibi tek başlarına bir anlam taşımıyorlar. Ama burada edatları cümleden çıkardığımızda anlam bozulurken bağlaçları cümleden çıkardığımızda anlam bozulmuyor arkadaşlar. Buna dikkat edebiliriz. Ee, video olarak şu an zaten kaydediyorum. YouTube'dan tekrar izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bir de normal yazılı olarak not atacağım size. Ee, şimdi bağlaçlara geldiğimizde arkadaşlar Türkçe'de kullanılan birçok bağlaç var. Çiziyorum altını size burada. Siz de fotoğrafını çekin. Yine notlardan da atacağım zaten. Şimdi ama, fakat, çünkü, halbuki, oysa ki, madem ki, meğer ki, eğer ki, illa ki, bile, ise, ile, ve, de, ki şeklinde ya da arkadaşlar ya, ya, ne, ne, hem, hem şeklinde ikili kullanım bağlaçlarımız da mevcut. Ama az önce söylediğimiz gibi bazıları hem edat olabiliyorlar hem bağlaç olabiliyorlar. Karşılaştırmalı şeklinde işlemiştik. Şimdi size sadece bağlaç olanları göstermeye çalışacağım. Ama her zaman bağlaçtır arkadaşlar. Kesinlikle unutmuyoruz. Ama her zaman bağlaçtır. Sonrasında arkadaşlar dade. Şimdi dade'de dikkat etmemiz gereken şeyler vardı. Çünkü bizim hem ek olan D'miz hem de arkadaşlar bağlaç olan D'miz vardı. Ek olan D bitişik yazılırdı. Bağlaç olan D ayrı yazılırdı. Nasıl ayırt edeceğiz? Dade'yi cümleden çıkardığımızda anlam bozuluyorsa bitişik, anlam bozulmuyorsa ayrı yazacaktık. Buna dikkat etmemiz lazım. Ayrı yazılan dade her zaman bağlaçtır arkadaşlar.
Ve her zaman bağlaçtır. Bunu ile ile karıştırmıyorsunuz. Yerine ile koymayın arkadaşlar. Kesinlikle ve her zaman bağlaçtır. O az önce söylediğimiz kural ile de geçerliydi. Ki ayrı yazılan ki yine her zaman bağlaçtır arkadaşlar. Burada da dikkat etmemiz gereken şey vardı. Ek olan ki'miz ya da bağlaç olan ki'miz vardı. Aynı kurala dikkat ediyoruz. Eğer cümleden çıkardığımızda anlam bozuluyorsa ek olan D'dir ve bitişik yazılması lazım. Anlam bozulmuyorsa bağlaç olan D'dir ve ayrı yazılması lazım. Ee, bir de arkadaşlar yer ve zaman bildiriyorsa eğer sıfat yapan ki'dir. O zaman da bitişik yazılması lazım. N N ikili kullanım bağlacıdır arkadaşlar. Ee, iki tane sıralı cümlede ya da bağlı cümlelerde n'yi kullanıyoruz. Ne seni severim ne kardeşini derken N N bağlacı kullanılmıştır. Hem hem bağlacının karşıtı şeklinde kullanılır. Ee, ise, oysa, oysa ki, dahi, bile her zaman bağlaçtır arkadaşlar. Yoksa her zaman bağlaçtır. Ya ya yine ikili kullanım bağlacıdır arkadaşlar. Ya bu deveyi güdersin ya bu diyardan gidersin dediğimizde yine ikili kullanmış oluyoruz. Ünlemlere geldiğimizde ise arkadaşlar en kolay çıkarabileceğiniz sözcük türlerinden bir tanesi ünlemlerdir. Sevinç, korku, şaşkınlık, acı gibi duygularımızı anlatmaya yarayan sözcüklere biz ünlemdir diyoruz arkadaşlar. Ah, vah, hey, ay, of, oh gibi sözcükler bize her zaman ünlemleri veriyorlar. Sanırım bitti. Edat, bağlaç, ünlemler bu kadar arkadaşlar. Var mı sormak istediğiniz soru? Sormak istediğiniz soru var mı? Edat, bağlaç ve ünlemlerle ilgili. Anlamadığınız bir yer var mı? Yok. Süper.